Hatay'da toplu açılış törenine katılan A K P'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, "Ülkemizi eser ve hizmet siyasetiyle Cumhuriyet döneminde yapılanların tamamını beş e on a katlayacak yatırımlara biz kavuşturduk" iddiasında bulundu. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Hatay'a eğitim alanında sekiz bin yüz otuz altı adet yeni derslik kazandırdıklarını belirterek, Hatay'a ikinci Devlet Üniversitesi olarak İskenderun Teknik Üniversitesi'ni biz kurduk diye konuştu. Hatay Stadı önünde vatandaşlara hitabında iki bin yirmi üç seçimlerini hatırlatan Erdoğan, Hatay'ın gençliğine ne gerekiyorsa yapacağız. Sizlere inanıyor ve güveniyorum. iki bin yirmi üçe hazırlanıyor muyuz, sorusunu yöneltti. Şu havalimanına kim yaptı? Erdoğan, şu havalimanına kim yaptı? Havalimanından buraya İskenderun'a üç geliş üç geliş, bu yolları kim yaptı? Diğerlerinin burada yaptığı bir yol var mı? Bizim işimiz gücümüz bu. Amik Ovası sürekli taşkınlar altındaydı, Amik Ovası'nı bu taşkınlardan kurtardık mı, diye konuştu. Erdoğan'ın açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Biz eserlerimizle konuşuyoruz, onlar sadece laf üretiyor. Çakılı bir çivi yok, atılan bir adım yok. İşte arkamda yirmi altı bin altı yüz kapasiteli Hatay Şehir Stadı. Biz eserlerimizle konuşuyoruz. Unutmayın. Eşek ölür kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz eserlerimizle konuşuyoruz. Bütün bunlarla beraber ben bir kez daha şu atmosferde Hataylı kardeşlerimi burada böyle büyük bir ilgiyle gördüğüm için sizlere müteşekkirim. Bu sıcağa rağmen siz buradasınız. Siz bu sıcağa rağmen bizi bu şekilde karşıladınız. Ülkemizi eser ve hizmet siyasetiyle Cumhuriyet döneminde yapılanların tamamını beş e on a katlayacak yatırımlara biz kavuşturduk. Türkiye'nin tüm illerine eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, spordan sosyal desteğe kadar en gelişmiş ve en ileri hizmetlerle biz donattık. Bu kapsamda on dokuz yılda Hatay'a otuz beş milyar lira yatırım yaptık. İfadelerini kullandı. Türkiye'de gelişen son dakika gündemiyle ilgili gelişmeleri bu kanalda bulabilirsiniz. Güncel haberler için abone olmayı unutmayın.